Merhaba arkadaşlar, Ebru'nun El İşi YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi size bugünkü anlatacağım model, ilk iğne oyasını öğrenenler için birkaç model çekmiştim zaten. Kirpikti, işte zürafaydı falan. Bu seferki de nasıl sinek kanadı yapılır onu göstereceğim size. İğnemizi şöyle alt ipimizi tutuyoruz. İğnemizi şöyle zürafanın içine batıyoruz. Bu şekilde. Şimdi aynı yuvaya batıyorum. Kirpikte yaptığım model gibi şöyle iğnemi batıyorum, parmağımla ayarlıyorum. Şöyle bastırıp düğümümü oturtturuyorum. Şimdi bu yaptığımız kirpiğin içine bataraktan şu şekilde bu ipimizi bu taraftan bağladığımız için iğnenin üstünde, bağladığımız ip her zaman iğnenin üstünde olacak. İğneye takılı ipimiz alttan çekiyoruz. Şu şekilde. Şimdi aynı yuvaya şu bağladığım ipi önce bir temizleyeyim. Daha iyi anlaşılır. Aynı battığımız yuvaya bir daha iğnemizi takıyoruz. Şuradan tutuyoruz kaymasın diye. Yine bu ipimiz iğnenin üstünde, iğneye takılı ipimiz alttan dolayaraktan çekiyoruz. Çektikten sonra bakıyoruz ve parmağımızla tutup böyle sıkıştırıp ipimizi çekiyoruz. Sinek kanadımız oluştu. Bu şekilde. Şimdi yan tarafa ben geçeyim. Bir tane daha yapalım. Şimdi bir tane daha sinek kanadı yapalım. Aynı yuvaya, en son bağladığımız, düğümlediğimiz aynı yuvaya iğnemizi takıyoruz. İpimizi, alttaki ipimizi şöyle yine ayarlıyoruz. İğnenin üstüne, iğneye takılı ipimiz alttan ve iğnemizi çekiyoruz. Boyuna bakıyoruz. Tam istediğimiz boydaysa Parmağımızla sıkıştırıp ipimizi çekiyoruz. Bu yaptığımız yuvanın içine iğnemizi geçiriyoruz. Zaten bu bağladığımız ip iğnenin her zaman için üstünde olacak. İğneye takılı ipimiz de iğnenin altından dolanmış olacak. Çekiyoruz. Şu şekilde. Aynı yuvaya bir daha batıyoruz. Buradan tutuyoruz ki hani yaparken şu şekilde bir görüntü olup da hani kayma falan ayarsız olmasın diye ben şu şekilde parmağımla tutuyorum. Bu iğne zaten hani oynamıyor. Parmağı böyle sıkıştığı için hani düşme böyle işte çıkma falan olmuyor. Çünkü bu yuvaya böyle taktığımız için, burayı da parmağımızla tuttuğumuz için bu iğne burada sabit kalıyor zaten. Oynamıyor. İpimizi iğnenin üstüne, iğneye takılı ipimizi alttan dolayaraktan çekiyoruz. Tam düğümü oturtturmadan, bakın şu an zaten tam oturmamış. Burada oturmuş mesela. Burada oturmamış. Bakıyorum. Ayarladıysam iyi bastırıyorum böyle parmağımdan, çekiyorum. Bu şekilde. Şöyle bir iki tane yine geçelim yan tarafa, bir daha gösterelim. Yani şimdi modelinizde bazen böyle altına zürafa çekip de hani böyle yuvalara yapmayacaksanız mesela şu yöntemden yapabilirsiniz. Elinize alıştı mı? İpimiz burada düğümlü. Yan taraftaki zürafaya geçiyoruz. İğnenin üstüne, alttakini de böyle doluyoruz. Şöyle bir tane zürafa yaptık. Aynı yaptığımız zürafanın içine bataraktan, bak iğnenin üstünde burada yine. Hiçbir zaman bu ip iğnenin altında olmayacak. Hep üstünde olacak. Bu ip burada da olsa üstünde olacak. Bu tarafa da gelse üstünde hep olacak. Bu da her zaman için altta olacak. Yoksa düğümünüz olmaz.
Geri dönüş yaptım. Aynı yuvanın içine. Şimdi yine bir tane sinek kanadı yapalım. Ayarlıyoruz boyutunu. İp üstte, iğnedeki ip alttan çekiyoruz. Boyuna bakıyoruz. Oturtuyoruz. Şu şekilde. Aynı yuvaya iğnemizi takıyoruz. Yine üstte ip, bu alttan doluyoruz. Çekiyoruz. Aynı yuvaya batıyoruz. Şu şekilde aynı yuvaya batıyoruz. Buradan tutuyoruz kaymasın diye. Üstten iğnedeki ipimiz alttan çekiyoruz. Bakıyoruz. Bu şekilde baktıktan sonra iğnemizi şöyle çekip oturtuyoruz. Elimizle de şöyle düzeltiyoruz. Sonra buradaki yan tarafa geçiş yaparaktan arkadaşlar ben de iğne oyasını bilmiyordum. Hani bilmeyenler için söylüyorum. Ben de böyle videoları izleyerekten, internetten bakaraktan böyle bir eski bir tülbent, bir bez parçası, böyle bir kumaş falan herhangi bir şey evinizde ne varsa elinize alın. Yaparaktan hani kimi zaman böyle uzun olur, bozuk olur, eğri büğrü olur. Yani hiç canınızı sıkmayın. Biz de onları yaptık zamanında. Ben de böyle yapa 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 elim alıştı. Siz de zamanla böyle deneyerekten oturup sürekli yapın. Yapın, eliniz alıştıktan sonra bu sefer alırsınız tülbentinizi. Kendinize yaparsınız, çevrenize yaparsınız. Hani satış olarak yapar, değerlendirirsiniz. Hani sıkılmazsınız, en azından bir teselli olursunuz, öğrenmiş olursunuz. Bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir, yararlı olmuşumdur. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Sayfama abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese kolay gelsin. Umarım anlatabilmişimdir.